Bu akşam Balıkesir Sanayi Odası olarak bütün ilçelerimizi, odalarımızı, borsalarımızı davet ettik, teşrif ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Seçim dönemi tamamlandı. Dün Erdek'te en son seçim yapıldı. Yeni seçilen yönetimlere, başkanlara, meclis başkanlarına hayırlı olsun diliyorum. Allah mahcup etmesin, başarılar diliyorum. Dün de biz Ankara'da Rıfat Hisarcıoğlu Bey'e TOBB'ta ziyarette bulunduk. Kendisi bizi kabul etti. Güzel bir görüşmemiz oldu kendisiyle. Kendilerine Balıkesir'in artık birlik beraberlik içinde olduğunu, bütün odalarla birlikte, tüm STK'larla birlikte beraber çalıştığını ve Ağustos ayında yapılacak kongrede Balıkesir ili olarak hangi odanın hangi borsanın olacağı fark etmez. Biz yönetim kurulunda TOBB'ta yer almak istediğimizi, orada da sözümüzün olmasını kendisi ilettik. Kendisi de mesajı aldığını ve bunu ciddi anlamda değerlendireceği sözünü verdi bize. Nasip olursa yeni TOBB Genel Kurulu'nda diğer komisyonlarda, DEİK'te Balıkesir'in temsil edilmesini istiyoruz dedik. Dünkü ziyaretimizde Ticaret Odası Başkanımızla birlikte, Balıkesir Ticaret Odası Başkanımızla birlikte gitmiştik. Ondan da memnuniyet duydu. Yani hem Ticaret Odası'nın hem Sanayi Odası'nın beraber gelmesinden. Çünkü kendisinde de Balıkesir'in fiziki durumundan dolayı da oda oda bir ayrı görüntü sergilediğini, hiçbir zaman beraber hareket edemediğini, bundan sonra bu fikrin değiştiğini kendisinde gördüğünü söyledi. Bu anlamda bu tür yemekleri devamlı olmasını temenni ediyorum ben. İlçelerimizde, diğer odalarımızla, borsalarımızla birlikte devam ettirebiliriz. Daha da resmileştirebiliriz Balıkesir'in faydası için. Balıkesir'in eksiklerini, ihtiyaçlarını, projelerini birlik beraberlik içinde hazırlayıp gerekli mercilere daha kuvvetli bir şekilde sunma fırsatımız olur diye düşünüyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Aramızda tabii daha tecrübeli değerli başkanlarımız da var. Söz almak isteyen varsa ben mikrofonu verebilirim kendilerine.
Borsa Yönetim Kurulu Başkanları, Meclis Başkanları, Yönetim Kurulu üyeleri, çok değerli genel sekreterleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi öncelikle şahsım ve Bandırma Ticaret Borsası adına saygıyla selamlıyorum. İsmail arkadaşımızla, başkanımı da tebrik ediyorum. Bizi burada bir araya getirdiği için.
Ben 8 yıldır Bandırma Ticaret Borsası'nda yönetim kurulu başkanlığı yapıyorum. Tabii her zaman için bir ve bir beraber olamanın maalesef sıkıntılarını yaşıyorduk. Balıkesir hep dışarıdan görüldüğü gibi üçe bölünmüş olarak bir Bandırma bölgesi, bir Körfez bölgesi, bir de merkez olarak artık bir ve beraber olmamızın zamanı geldiğini ve beraber olursak da her istediğimizi yapabileceğimizi herhalde biliyoruz. Bunu zaten İsmail arkadaşım da söyledi. Rıfat Başkan da her zaman söylüyor. Biz birbirimizin rakibi olmamalıyız. Bizim rakibimiz Bursa olmalı. Rıfat Başkan da aynı şeyi söylüyor. Bursa bizi fersah fersah geçmiş durumda. Ve biz Bursa ile yarışmamız lazım ama bir ve beraber olmamız lazım. Ve ben 8 yıldır Odalar Borsalar Birliği'nin genel kuruluna gidiyorum. Genel kurulda hani marka şehirler diyoruz ya, bunlar boş yere marka şehir olmamış. Bir Gaziantep, bir Kayseri, bir Eskişehir, bir Denizli. Orada öyle bir güç gösterisi yapıyorlar ki biz hep imrendik açıkçası. Hep böyle bir ve beraber olmayı arzuladık. Valisiyle, aynı zamanda milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, oda borsalarıyla her bir istediklerini güçle aldılar ve almaya da devam ediyorlar. Şu anda yine Odalar Borsalar Birliği seçimiyle de ilgili çalışmalar devam ediyor. O konuda da bilgi vereyim ben. Mesela bir Gaziantep komple Rıfat Başkan'ı destekleyeceğinin sözünü verdi. Kayseri aynı şekilde destekleyeceği sözünü verdi. Ve istediklerini de alıyorlar. Biz de ya tabii ki biz de orada bir yerde temsil edilelim.
Biz şartlı destek söz verdik.
Balıkesir'i temsil edecek bir noktada olalım. Ama bir ve beraber olamadıktan sonra maalesef bu konuda eksikliklerimiz var ki yani bunu başaramadık. İnşallah bu dönemde bunu başaracağımızı ümit ediyorum. Başkanları, hem tabii ki yönetim kurulu üyeleri. Ben şahsım adına Bandırma Ticaret Borsası'na herhalde sizler de bu konuda memnun olduğunuzu zannediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı yine gelecektir diye. Bu genel kurul öncesi de ben Rıfat Başkan'ın yaptıkları noktasında da desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten 2001 yılından şu ana kadar getirdiği nokta Odalar Borsalar Birliği'nde herhalde herkesi kıskandıracak bir çalışma içerisinde bulundu. Bizler de borsa olarak kendisini örnek aldık. Rol model oldu bizim için. Bandırma Ticaret Borsası'nda ülkenin önemli bir borsası haline getirdiğimi sizlerle paylaşabilirim.
Tabii burada işlem hacmi çok çok önemli değil. Diğer faaliyetler de haliyle çok önemli. Biz bu borsacılık faaliyetlerini Türkiye'de ender yapan borsalardanız. Gönül arzu eder ki diğer borsaların da aynı faaliyetleri, aynı borsacılığı yapmasını arzu ederiz. İnşallah gün gelir onlar da yapar.
En yaşlı Odalar Birliği delegesi olan burada az kişilerden biriyim. Biz ilk seçildiğimiz günden beri, biz ilk seçildiğimiz zaman bütün kaza odaları dahil aynı otelde yattık. Ben davet ettim. Hep beraber <clears throat> aynı otelde yattık. Konseye Bandırma Ticaret Odası'nı, Ahmet Koç'u bizler aldık yine. Bundan aşağı yukarı 8 sene önce veya 7 sene önce Güney Marmara Odalar ve Borsalar Birliği diye bir şirket kurduk. Şirketin kuruluş amacı lisanslı depoculuk ve limanın ihalesiydi. İhalesine katılmaktı. Ama bu duygularla kurduğumuz şirketi maalesef aramızdaki bazı arkadaşlar Balıkesir Sanayi Odası, Ticaret Odası ve borsasını dışlayarak yönetim kurulu yaptılar. Ben herkesin bilmesini istiyorum. <clears throat> Hiç kimse ucuz kahramanlar falan da girmesin. Şirketi bu şekilde kurduk. Biz ona da şey yaptık, rıza gösterdik. Akabinde liman ihalesine girmek üzere kurulmuş şirket maalesef <clears throat> bu birlik beraberlikte gireceği yerde %1 oy ticaret odası, pardon pay ticaret odası aldı ve %1 payla ticaret borsası aldı. Ve her ikisi de yönetim kurulunda. O zamandan bu yana da maaş aldılar. Doğru mu değil mi?
Yalan. Yalan olduğu gibi yalan.
Yalan deyip de bak şimdi sen şimdi yalan deyip de gelmeyelim.
Yalan yani yalan. Maaş aldılar diyorsun, yalan.
Evet aldınız. Yalan diyorsun, ben burada iftiracı mıyım ya?
Yalan diyorum. Ben almadım. Yönetim kurulu üyesi değilim zaten. Bilmiyorsun bir şeyi anlat.
Arkadaşım.
Yani yalan.
Şimdi bu şirket girmeyecek midir? Bu şirket katılmayacak mıdır? Özelleştirmede alınan girecek şirkete girmeyecek miydi? Pay sahibi olmak üzere kurulmadı mı? Yani ben burada şimdi konuşmalardan etkilendiğim için söz aldım. Yoksa ben yani böyle bir kalabalık, güzide bir topluluk içerisinde bunları anlatacak falan da değil. <clears throat> Bunları ben kendilerine o zaman da söyledim.
Hep beraber girilecekti ihaleye, pay alınacaktı. Maalesef %1 ticaret borsası, %1 de ticaret odası aldı. Yalansa yalan desin. Yalan mı?
Sefer Başkan anlatsın.
<clears throat> Hepimiz biliyoruz. Sonuç olarak bizler ilk seçildiğimiz günden itibaren Odalar Birliği'ne başkanlık için Rifat Bey'e desteklediğimizi içeren bütün şeyleri imzaladık, gönderdik. Aramızda noksan biz, gönlümüz yine ondan yana, gönlümüz değil, beraberliğimiz ondan yana. Burada benim duyduğum kadarıyla bazı odalar <clears throat> destekledikleri şeyi daha göndermemiş. Bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla. Yani bizler Balıkesir Ticaret Borsası olarak Rifat Bey'in sonuna kadar yanındayız, arkasındayız. Hepinize iyi akşamlar.
Öncelikle bu akşam bu yemeği düzenleyen, bizi buraya çağıran Sanayi Odası Başkanı'na ve Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz. Geçen 2 hafta önce de borsada bir televizyon çekimine katılmıştık. Yine Balıkesir'in borsa ve Yönetim Kurulu, Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanları beraber olduk. Bu sık sık tekrarlanmaya başladı Balıkesir'de böyle faaliyetler. Hakikaten birlik beraberlik için çok önemli. Ben de daha önceki konuşmacılar gibi 2001 yılından beri Odalar Birliği'ni çok başka bir yere getiren, yani heyecanlandıran, vizyonunu değiştiren, bizlere de heyecan veren, odaların oldukları bölgelerde etkinliğini artıran Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımızı biz de Ayvalık Ticaret Odası olarak destekliyoruz. Ve ben eğer bu birlik beraberliğimizi orada bir çatı altında verirsek, Odalar Birliği'nde daha iyi görevler almak için Rıfat Bey de bunu düşünecektir. Ben geçen dönem Ticaret Odaları Konsey Başkan Yardımcısıyım. Hala görevimiz de Ağustos ayına kadar devam ediyor. Bir ilçe başkanı olarak aslında hoş oldu yani benim. Ama bundan sonra tabii ben bizde sırayla daha önce konuşulurdu bu. İlla ki benim tekrar konsey üyesi olmam önemli değil. Bizim bölgemizden başka arkadaşlar da olacaktır. Birlik beraberliğimizi sürdürürsek, Sayın İsmail Başkan'ın dediği gibi, Faruk Başkan'ın dediği gibi biz de aynen Rıfat Bey'i destekliyoruz. Tek bir yürekle Rıfat Bey'i destekler ve bu beraberliğimizi sağlarsak bu da temsil açısından Balıkesir için doğru olacaktır, iyi olacaktır. Onları söylemek istiyorum. Şimdi Sanayi Odası'nın yeni bir projesi var. Yani proje olarak daha doğrusu bir sosyal proje diyelim. Odaları birbirine yakınlaştırsın diye her meclis toplantısını bir ilçede yapacaklarmış. İlkinde herhalde Ayvalık'ta mı yapıyorsunuz? Önümüzdeki hafta Ayvalık'ta olacaklarmış. Ayvalık'taki sanayicilerle beraber olacaklar. Bizlerle beraber olacaklar. Körfez'le beraber olacaklar. Herhalde daha sonra gezecekler. Bunlar da çok güzel faaliyetler.
Faruk abiyi biz çok seviyoruz. Faruk abi çünkü Odalar Birliği'nde bizim abimiz. Yani her gittiğimizde, <clears throat> yani biz geldiğimizde benim 8 sene oldu ama bu işler ısınırken birinin size desteklemesi lazım. Birdenbire yabancı bir camiaya gidiyorsunuz. Hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Herkes birbirine başkan diyor ama nedir ne değildir. İşte Faruk abi o noktada Balıkesirlere sahip çıkan bir başkanımızdır. Onun için kendisini çok severiz. Şimdi yeni bir oluşum da oldu Balıkesir'de. Bu oluşum da orada güzel beraberlikler olacaktır. Ve mühim olan Balıkesir'e yapma. Bizim hiçbirimiz Sayın Başkan dediği gibi birbirimize rekabet halimiz yok. Ama inanın Odalar Birliği çok güzel, çok nezih bir camia. Keşke Türkiye'yi idare eden bütün mekanizmalar Odalar Birliği gibi olsa. İnanın içine girdikçe anlıyorsunuz. İnsanlar kendi çıkarlarını düşünmeden tamam gönüllülük esasıyla çalışıyor. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz gönüllü çalışan insanlarız. Burada yönetim kurulundaki arkadaşlar, başkanlar, hepimiz öyle çalışıyoruz. Yeni arkadaşlarımız da aynı inançlı olacaklardır. Yıllardır hepimiz bu heyecanla bu işleri yapıyoruz. Yani ben işimi gücümü bıraktım. İnan Ayvalık için çalışıyorum yani. Yani sizler de biliyorum ki kentiniz, kasabanız neresiyse aynı heyecanla çalışıyorsunuz.
Bu toplantıyı bugün yapan Sanayi Odası Başkanı'na, Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Yeni seçilen arkadaşlar olaya tabii yavaş yavaş vakıf olmaya çalışıyorlar. Biz bugüne kadar odalar ve borsalar olarak Balıkesir'de birbirimizden çok kopuk yaşadık. Biz sadece Marmara bölgesini, Güney Marmara bölgesi olarak <clears throat> Bandırma, Susurluk ve Erdek olarak ayrı, işte Körfez ayrı, şey ayrı olarak yaşıyorduk. İşte bundan sonra birlik beraberlik içerisinde bir araya gelirsek herhalde Ankara'da sesimizi daha fazla duyururuz. <clears throat> Gücümüzü orada
İçin hata yaparak yaşarlar. Hatalarını kabul etmek en büyük erdemliktir. Biz hatalarla doğduk ve hatalarımızı düzelterek hayatta yürüyoruz. Gün birlik günüdür, beraberlik günüdür. Türkiye zor bir süreçten geçiyor. Biz burada böyle çekişirsek yukarıdakiler daha fazla çekişir. Gelin biz kenetlenelim, birlikte olalım. İçimizden daha ileri giden ben herkesten, içimizden birini bugünden daha belirleyelim. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu'na sokalım. Hepinize teşekkür ederim.